Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü konumuz tiroid görüntülemesi nasıl yapılır? 25 videoluk bir seriye başlamıştık. Biliyorsunuz Tiroid Yol Haritam isimli tiroid hastalıklarının en başından en sonuna kadar işlediğimiz, tiroid ile ilgili hemen hemen bütün konulara değindiğimiz, belirli bir kronolojik sıraya göre yaptığımız bir seri olacaktı. Bugün bu serinin 8. videosundayız. Daha önceki videolarımızı izlemediyseniz bunlara da göz atmanızı tavsiye ederim. Meme Yol Haritam isimli meme kanseri ile ilgili de bir video serimiz vardı. Sanırım 23 videoluktu. Bu video serisi de 25 videoluk bir tiroid serisi olacak. Evet, bugünkü konumuz tiroid görüntülemesi nedir? Nasıl yapılır ve bu görüntülemeler ne işe yarıyor? Bundan bahsediyor olacağız. Eğer izlemediyseniz bundan önceki 7 videomuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Evet, tiroid görüntülemesi yapmamıza gerek var mı? Yani bakın, böyle bir şeyle karşılaştığımız zaman tabii ki hastaya ne diyoruz? Grip olmuş demiyoruz herhalde. Herkes bunu gördüğü zaman direkt hastada guatr hastalığı vardır diyecektir. Ancak bunu gördüğümüz zaman ne düşüneceğiz? Yani tiroid hastalıkları, daha önceki videolarımda da söylemiştim, sadece guatrdan ibaret değil. Tiroid hastalıkları, birçok tiroid hastalığı var ve bunların hepsinin tanılarını ayrı ayrı koymamız gerekiyor. Bunların bazıları birbirleriyle karışan hastalıklar. Örnek veriyorum, işte subakut tiroiditle işte Hashimoto birbiriyle karışabilir. İşte toksik adenomla subakut tiroidit karışabilir gibi. Dolayısıyla biz aslında gördüğümüz şeyin ne olduğunu da anlamak için kullandığımız araçlardan biri de görüntüleme yöntemleri. Evet, görüntüleme yöntemleri ne girmeden önce tabii önce ne yapıyoruz? Mutlaka hastanın tiroid hormonlarına, serbest T3, serbest T4 ve TSH değerlerine ve diğer antikorlarına zaman zaman bakıyoruz. Ama bugün burada da bahsedeceğim konuların başında tiroid görüntülemesinin ana elemanları olan ultrasonografi ve sintigrafi olacak. Tabii ki tiroid görüntülemede bazen PET görüntüleme, bazen tomografi gibi tetkikler yapmamız gerekebiliyor. Özel durumlarda bunları yapıyoruz. Ancak tiroidin ana görüntülemesinin ultrasonografi ve tiroid sintigrafisi olduğunu söyleyebilirim. Ayrı ayrı işlere yaradığını burada söyleyebilirim. Birazdan bahsedeceğiz. İşte burada gördüğümüz, herkesin bildiği işte o jel sürülerek vücuda bakılan tiroid ultrasonunu görüyoruz.
Yani tiroid ultrasonu tabii tiroid bezimizin bulunduğu boyun bölgemizden yapılan bir ultrason. Bu bölgeye jel koyarak, yani dokunun daha iyi görülmesi için bu bölgeye bir miktar jel sıkarak ultrason probuyla o elimizde tuttuğumuz cihaza prob diyoruz. Bu probla tiroid bezimizin üzerinde gezdirerek görüntüleme oluşturuyoruz. Peki yani tiroid görüntülemesi ne işe yarıyor? Aslında şunu söylemek istiyorum ki tiroid görüntülemesi neredeyse tiroid bezinin en başta gelen ana görüntülemesidir diyebiliriz. Sintigrafi tabii ki kullanabiliyoruz. Tiroid görüntülemesi deyince aklımıza gelen ikinci görüntüleme sintigrafi olsa da asıl görüntüleme yöntemimiz tiroidde her zaman tiroid ultrasonografisidir. Neden? Çünkü bize birçok konuda çok detaylı bilgi veriyor. Hatta bazen kan tahlili yapmamıza gerek kalmayacak kadar ve başka tahlillere gerek kalmayacak kadar ciddi bilgi verebiliyor. Tabii bunları yapmayalım anlamında söylemiyorum. Ancak bazen başka hiçbir tahlile gerek kalmayacak kadar ciddi bilgi verdiği durumlar olabiliyor. Peki bize ne konuda bilgi veriyor? Bakın şu şekilde tiroid bezimizin boyutları. Bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Tiroid bezimiz var mı yok mu? Çünkü doğuştan tiroid bezinin olmadığı bir hastalık da konjenital hipotiroidi ya da işte konjenital olarak tiroid bezinin doğuştan olmaması gibi bir hastalık olabiliyor. Bundan birazdan ileride bahsedeceğim. Dolayısıyla tiroid bezimiz var mı yok mu? Tabii ki bebeklerde yine tiroid bezimizin varlığı ya da yokluğuyla ilgili bilgi verebiliyor. Bunun dışında tiroid bezimizin boyutuyla ilgili bilgi veriyor. Neden? Çünkü bazı hastalıklarda tiroid bezimizin boyutu artıyor. Bazı hastalıklarda ise tiroid bezimizin boyutu azalıyor. Yani tiroid bezimiz küçülüyor. Bunun dışında tiroid bezimizin dokusu, yapısı, yani o bezin iç natürü diyelim. Yani dokuyu oluşturan tabakalanmayı ya da dokunun mesela şöyle örnek verelim. İşte pürüzsüz bir dokumuz var ya da işte böyle pütür pütür olan bir dokumu var. İşte kapsülü nasıl gibi, yani o iç yapısıyla ilgili veya dış yapısı yüzeyiyle ilgili bize bilgi verebiliyor. Nodül var mı yok mu? Zaten ana merak edilen şeylerden biri bu oluyor. Tiroid nodülümüz var mı yok mu? Bunu anlayabiliyoruz. Ya da varsa eğer bunlar tehlikeli nodüller mi? Gerçekten biyopsi yapmamız gereken ya da şüphelenmemiz gereken nodüller mi? Bunu yine anlayabiliyoruz. Hasta daha önce ameliyat olduysa tiroid ameliyatı olmuş mu olmamış mı bunu anlayabiliriz. Tiroid bezimiz ameliyat olmasına rağmen geride doku kalmış olabilir. Bunu ultrasonografi ile rahatlıkla anlayabiliyoruz. Bunun dışında tiroid çevresindeki lenf bezleri ne durumda? Bunlara bakıyoruz. Rutinde de bakıyoruz zaten. Tiroid bezimizin etrafındaki lenf bezleri tiroidit hastalığında daha belirgin halde olabiliyor. Tiroidit geçirenlerde ya da tiroidit hastalarında tiroid çevresindeki lenf bezleri daha belirgin olabiliyor. Veya hasta tiroid kanseri ise yine bu lenf bezlerine dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Bunlarda bir anormallik var mı diye. Bunun dışında yani buradaki tiroid bölgesine baktık. Hastayı kaldırıp göndermiyoruz. Bu bölgeye bakmışken boynumuzdaki diğer yapılara da bakıyoruz. Nelere bakıyoruz? Tükrük bezlerimize bakıyoruz. En azından 4 tane ana bezimiz, kulağımızın kenarındaki hani şu kaba kulak olunca şişen bezlerimiz, yanlardaki kulaklarımızın hemen ön kısmındaki tükrük bezlerine ve boynumuzun, çenemizin daha doğrusu altındaki her iki yandaki tükrük bezlerine de bakıyoruz. Bunun dışında tabii çok genç hasta değil ama belki orta yaş, ileri yaş bir hastaysa boyun damarlarına, yani beynimize giden damarlara ya da beynimizden kan getiren damarlarına, bunların halk arasında şah damarları deniyor. Bu damarlara da yine bakıyoruz. Peki başka ne bakıyoruz? Tabii boynumuzda yağ doku var, diğer yumuşak dokular var, kaslar var, işte sinirler var. Bunlara da yine olabildiğince bakmaya çalışıyoruz. Tiroid görüntülemesi yaparken sadece tiroide bakıp geçmiyoruz. Peki tiroid bezi içerisinde neler görebiliriz? Bu daha ilerideki videoların konusu ama burada kısaca şöyle bir kabaca bir bakalım. Mesela kist görebiliriz. Burada ekranın sol üstünde gördüğünüz gibi bir kist varsa biz evet bu bir tiroid kistidir diyebiliriz. Tiroid kistleri genelde iyi huylu oluyor. İleride bahsedeceğiz diğer videolarda ama burada da böyle bir cümle olarak söylemiş olalım. Tiroid kistleri varsa tiroid kistlerini anlayabiliriz. Bunun dışında tiroid nodülleri varsa bu nodüllerin içerisinde kireçlenme var mı yok mu? Bu nodüllerin, örnek veriyorum, hani kenarlarında bir düzensizlik var mı? Bu nodüllerin iç yapısıyla ilgili ne gibi özellikler var? Bunlara ultrasonda bakabiliriz. Ayrıca işte eğer bir kanser yakaladıysak yine bunun tiroid dışına doğru uzanıp uzanmadığı, etraf dokuya yayılıp yayılmadığını anlayabiliriz. Ultrasonografi bize aslında tiroid beziyle ilgili birçok konuda bilgi veriyor. Şimdi tabii bunu mesela ben size işte tiroid nodülleriyle ilgili örnek verdim ama normalde hani şöyle kabaca bir gözümüzün önünde canlandırmak için şu resme bakalım. İşte burada ne görüyoruz? Aslında burada birçok detay var. Tabii ki ben size şimdi çizerek göstereceğim. Aslında burada tiroid bezi ve çevresindeki yapıları görüyoruz. Bakalım neler var. İşte bu bizim mavi kalemle çizdiğimiz, mavi gördüğümüz alan Böyle sağda solda iki tane tiroid bezimiz ve onun ortasında birleşen kısmı, işte köprü gibi birleşen alan var. Burası tiroid dokumuz. Ultrasonografide bu şekilde pürüzsüz bir şekilde görünüyor. Burada her iki tiroid bezinin ortasında nefes borusu, burada lacivert yuvarlak şeklinde belirttim. Nefes borumuz var, yani soluk borumuz aslında tiroid bezlerimizin tam arasında kalıyor. Genelde sağ ya da bazen sağ belli olmuyor aslında. Tiroid bezimizin arka kısmında yemek borumuz var. Burada yine sarı olarak belirttiğim yemek borumuz. Tiroid bezlerimizin yan taraflarında burada kırmızıyla belirttiğim şah damarlarımız var. Damar olarak yazdığım yerler yine burada şah damarları olarak geçiyor. Bunların da yanında aslında burada çıkmamış beyinden gelen damarlar var. Onları göstermemişim. Bu damarların daha da yanında, yani ekranın dışında kaldığı için görünmüyor. Beyine giden ve beyinden gelen damarlar burada. Ön kısımda ise, daha yüzeyde ise işte burada koyu yeşille gösterdiğim kas dokusu yine burada. Yani tiroid bezimize bakarken aslında bu alanı da görüyoruz. Burada göstermediğimiz işte beyine giden küçük damarlar, beyinciye giden damarlar yine burada. Sinirler, işte yutkunmamızı sağlayan sinirler ya da konuşmamızla ilgili olan sinirler, yutkunmamızla ilgili sinirler yine bu alanda, birçok sinir dokusu buradan geçiyor. Dolayısıyla burada belirtmedim ancak burada tiroid bezi ve çevresinde birçok sinir dokusu, o önemli sinir dokuları, sinir düğümleri ve sinir dokuları olduğunu da söyleyeyim. Evet, ikinci görüntülememiz bir yardımcı görüntüleme. Ultrason kadar ana ciddi bilgi vermese de, ultrason kadar detaylı bilgi vermese de ultrasonun vermediği önemli bir detayı veren sintigrafi ikinci yöntemimiz. İşte sintigrafi cihazı burada ekranda gördüğümüz gibi işte içerisine yattığımız ve bu bölgedeki alanı, nerenin sintigrafisini çekmek istiyorsak o bölgeyi işte gamma kamera gibi kameralarla gösteren bir cihaz. Peki bu tiroid sintigrafisi için nelere dikkat etmeliyiz? Ne işe yarıyor? Örneklerine bir bakalım. Evet, tiroid sintigrafisi yapılacak kişilerin dikkat etmesi gereken bazı şeyler var. Mesela halk arasında en çok yapılan hatalardan biri kullanılan lugol solüsyonları. İşte biri sağdan soldan duyuyor. Diyor ki işte evet, senin tiroid hastalığın mı var? İşte guatrın mı var? İşte ne bileyim işte Hashimoto'un var. Ya sen bir lugol kullan. Bu Lugol'dür. Herkesin ağzında bir lugol lugol diye bir şey var. Lugol'dür gidiyor. Lugol solüsyonu çok aşırı miktarda, çok çok, yani doğada alacağımız iyottan çok çok daha yüksek miktarda iyot içeren bir solüsyon.
Hiçbir hastama tavsiye etmediğim, kafamıza göre kullanmamamız gereken bir solüsyon. Bunun çok çok özel durumlarda kullanılması gerekiyor. Hatta birçok durumda kullanılmaması gerekiyor. Bunları böyle kafamıza göre sağdan soldan alıp kullanacağımız iyotlu solüsyonlar değil, lugol solüsyonuna dikkat etmeliyiz. Ciddi olarak tiroid fonksiyonlarımızı bozabilir. Dolayısıyla lugol solüsyonu alan kişilerin tiroid fonksiyonları bozulabilir, baskılanma olabilir ya da çok ciddi bir tiroid deşarjı olabilir. Dolayısıyla sintigrafi yapılan kişilerin lugol solüsyonu kullanmıyor olması gerekir. Zaten de kullanmamamız gerekir. Zaten de almıyor olmamız gerekir. Onun dışında bazı bir takım ilaçlar ama en bilineni işte amiodaron ilacı. Şimdi tabii amiodaron hep geçiyor böyle tiroidle ilgili şeylerde. Herhalde ritim bozukluğunda kullanılan bildiğim kadarıyla işte doktorlar da her şeyi bilmiyor gördüğünüz gibi. Herkesin her şeyi bilmesi gerekmiyor. Herkesin bir alanı var. Amiodaron işte ritim bozukluğunda kullanılan bir kalp ilacı. Bu şekilde bilelim. Kalp ilaçları kullanıyorsak sintigrafi yaparken dikkat olmamız gerekiyor. Kısaca hani buradan çıkarılacak sonuç bu. Burada önemli olan bir şey ilaçlı tomografi, yani ilaçlı BT çekiyor isek ilaçlı BT'nin içerisinde iyot var. Yani o tomografi sırasında ilaçlı BT dediğimiz şey aslında ilaçlı bilgisayarlı tomografi. İlaçlı tomografide kullandığımız o ilaçlı dediğimiz şeyin, o ilacın içerisinde ne var? İyot var. Yüksek oranda iyot var. İşte bu yakın zamanda bir ilaçlı tomografi çektirdiysek ya da ilaçlı bir röntgen çektirdiysek tiroid sintigrafisini daha sonra yaparsak, yani arada uzunca bir süre olmaz ise tiroid sintigrafimizde bir takım hatalı sonuçlar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla hastanın yakın zamanda bir ilaçlı tomografi çektirmemiş olması gerekir. Vitamin takviyesi alan kişilerin yine bu konuda dikkatli olması, sintigrafi öncesinde dikkatli olması gerekir. Bu gördüğünüz işte iyot, yani ilaçlı tomografinin içerisindeki ilaç, lugol solüsyonunun içerisindeki iyot, ilaçlı tomografinin içerisindeki iyot dediğimiz, bahsettiğimiz iyot böyle doğada çok eser miktarda, yani daha doğrusu yiyeceklerde çok eser miktarda bulunan ama doğada da birçok radyoaktif formda bile bulunabilen iyot dediğimiz şey bu. Bu tabi metal hali, yani bileşik hali bu gördüğümüz. Bunun dışında bir takım iyotlu supplementler, yani iyot içerikli vitaminler ya da işte bu resimde gördüğünüz gibi takviye iyotlar alıyorsak, lugol alıyorsak bilmemiz gerekiyor ki bizim sintigrafi öncesi bunları kesmemiz, bu konuda dikkatli olmamız, sintigrafiyi yanıltmamamız gerekiyor.
Evet, sintigrafinin ikinci önemli noktası da radyasyon içermesi. Çok yüksek dozda radyasyon içerir mi? Hayır. Yani çok çok ciddi, çok yüksek dozda tiroid sintigrafisi için söylüyorum, radyasyon yoktur. Ancak yine de radyasyon vardır. Bakın ne kadar bir radyasyon var. Bakacak olursak şu tabloya bakalım. İşte en alt satırda CT abdomen pelvis dediği, yani bir karın tomografisi çektirirsek yüksek dozlu tetkiklerden biridir bu. Yani bizim vücudumuzda tetkik yaptığımızda aldığımız yüksek dozlardan biridir. İşte karın tomografisi en alt satır CT abdomen artı pelvis denilen 15 milisievert, yani 15 birim diyelim radyasyon alıyorsak, işte bir üstteki kemik scan, bone scan denilen şey kemik taramasında 6 alıyoruz. Tiroid sintigrafisi yaparsak da 3.2 alıyoruz. Yani karın tomografisi 15 ise tiroid sintigrafisi 3.2, yani 5'te 1'i gibi düşünebilirsiniz. İşte akciğer en baştakine chest X-ray denilen de akciğer grafisi, o da 0.1, 1 bile değil yani. 1'in onda biri. Demek ki tiroid sintigrafisi tamamen radyasyonsuz diyeceğimiz kadar da çok çok az bir radyasyon yok. Yani az da olsa bir radyasyon var. Tabii ki tomografiye göre daha düşük, bunu da söylememiz gerekiyor. Evet, bu radyasyon nedeniyle çocuklarda dikkat etmeliyiz. Onlar radyasyona daha hassastır çünkü bebeklerde, çocuklarda daha dikkatli olmamız gerekir. Peki gebelerde niye dikkatli olacağız? Çünkü hamile iseler radyasyon almamaları gerekir. Kadınların, yani kadınlarımızın. Peki emzirmeyle ne ilgisi var? Emzirmede de tiroid sintigrafisi burada bir ünlem koymuşum. Çünkü tiroid sintigrafide kullandığımız ilaç süte geçebilir. Dolayısıyla sütten de bebeğe geçecektir. Yani emziren bayanlara, kadınlarımıza tiroid sintigrafisi yapacaksak sütümüzü sağıp dökmemiz gerekir. Yani birkaç kere sütümüzü sağmamız ve onu dökerek bebeğimize iyotun geçmemesini sağlamamız gerekir. Burada radyasyon geçmiyor bebeğe. Bunu hani unutmayalım. Yani biz emzirdiğimiz için bebeğe geçen şey radyasyon değil. Tiroid sintigrafisinde radyasyon var ama bebeğe geçen şey tiroid sintigrafisinde kullandığımız iyot geçebilir ya da işte o radyoaktif madde süte geçerek geçebilir. Böyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla tiroid sintigrafisinde emzirdiğimiz dönemde dikkatli oluyoruz. Onun dışında bir radyoaktif madde kullanıyoruz sintigrafide. Burada bakın bu şekilde iyotlu radyoaktif maddeler olabiliyor ya da teknesyum dediğimiz iyotlu değil ama iyotsuz farklı bir grup madde kullanabiliyoruz. Radyoaktif madde kullanıyoruz. Bu radyoaktif maddeleri İşte burada mesela iyotlu bu tablet şeklinde olan iyotlu radyoaktif maddeyi sintigrafide kullandığımızda böyle kurşunlu kaplar içerisinde saklıyoruz etrafa radyasyon yayılmasın diye. Ya da teknesyumu damardan enjekte ediyoruz. Burada bakın gördüğünüz gibi damardan teknesyum enjekte edilen bir hasta. Yine enjektör nasıl? Böyle metal enjektör değil mi? Radyasyon olduğu için etrafa radyasyon sızmasın diye o metal enjektörün çevresinde metal kılıf, metal koruma var. Ve hemen kolun yanında da bir radyasyon ölçen bir cihaz var gördüğünüz gibi. Yani radyasyon verirken bir taraftan etrafı, yani hastayı ve doktoru da korumak için metal korumalı şırıngalar ve etrafta da radyasyonu ölçen bu işte küçük cihazlardan görebilirsiniz. Dolayısıyla radyasyonlu olduğunu da böyle radyoaktif bir madde kullanıldığını da söylemiş olalım. Ya peki tamam, yani tiroid sintigrafisi bunları yaptık. Ne gösteriyor bize? Tiroid fonksiyonunu gösteriyor. Yani tiroid sintigrafisinin ana yapılma nedeni tiroidin fonksiyonunu, tiroidin içerisinde bir garip bir şey gördüysek bu tiroid fonksiyonunu bozuyor mu, bozmuyor mu? Ya da kendi tiroid bezimiz nasıl çalışıyor? Bunun için, yani tiroid fonksiyonu için çekiyoruz. Mesela bununla ilgili resimlerimize bakalım. Ama şunları da söyleyeyim. Başka neyi gösteriyor? Mesela yerleşimini de gösterebiliyor. Çünkü tiroid bezimiz burada olması lazım. Sintigrafi yaptığımızda tiroid bezi aşağıda çıkarsa, yani burada değil de burada çıkarsa ne olur? Tiroid bezimiz demek ki farklı bir yerde. Onu anlayabiliriz. Ya da bazen burada tiroid dokumuz vardır. Yanında da olabilir, altında da olabilir. Yani ekstra bir tiroid dokumuz olabilir. Başka küçük bir buna işte aksesuar diyoruz. Aksesuar bir doku olabilir. Dolayısıyla yerleşimini de ya da ekstra doku var ise vücutta onu gösterebilir. Ya da ameliyat sonrası bir kalıntı varsa işte o kalıntıyı arıyorsak onun yerini gösterebilir. Yani yerleşimle, tiroid bezinin yerleşimiyle ilgili bize bilgi verir. Boyutla da ilgili kabaca bilgi verir tabii ki. Yani ultrason kadar detaylı vermese de kabaca tiroid bezimizin çok aşırı büyüdüyse bununla ilgili ya da küçüldüyse bununla ilgili bilgi verecektir. Evet, şöyle mesela bu bir tiroid sintigrafisi görüntüsü. İşte gördüğünüz gibi sanki böyle kanatlarını açmış kelebek gibi görünen böyle buğulu bir görüntü, siyah beyaz bir görüntü. Bu önden, arkadan, sağ çaprazdan, sol çaprazdan görüntü bu şekilde. Şuna bakalım, yani tiroid sintigrafisinde evet sintigrafi yaptık. Neyle karşılaşabiliriz?
Gördüğünüz gibi tam boyunun orta kısmı bu halka halka çizmişler. Tam o bölgeden görüntü alıyoruz. Yani bu mavi mavi adamın <laughs> boynundaki bu yuvarlak yere bakın. Tam oradan bir görüntü elde ediyoruz. Evet, ne yani tiroid sintigrafisi yaptık. Ne karşımıza çıkabilir? A şıkkı normal çıkabilir. Bu A şeklinde görülen normal bir tiroid sintigrafisi görüntüsü bu şekilde. B şıkkı ne olabilir? Tiroid bezi çok aşırı çalışıyor olabilir. İşte Graves hastalığı gibi, hipertiroidi gibi. Yani tiroid bezinin normalden çok fazla çalıştığı durumlar olabilir. Bu durumda B, buradaki B halkasında gördüğümüz gibi bir görüntü olacaktır. Ya da işte başka ne olabilir? C burada işte multinodüler toksik guatr ya da işte ne diyelim tiroid bezinin içerisinde 5-6 tane nodül var ve bunların hepsi de çok çalışıyor. Yani çok nodül var ve hepsi de çok çalışıyor ise buradaki C'deki gibi bir görüntü olur kabaca. Tabii ki kabaca gösteriyorum. Hani hepimizin anlayacağı şekilde. Ya da mesela çok nodül yok ama bir tane var nodül. Tiroid bezimizin diğer yerleri normal ama bir tane çok aşırı çalışan bir nodül var. Bakın yine çalışmasıyla, fonksiyonuyla ilgili bir bilgi veriyor. O zaman burada D görüntüsü gibi oluyor. Ya da tiroid bezimiz hiç çalışmıyor ya da az çalışıyor ya da hiç yok. Ya da çok çok az çalışıyor. İşte Hashimoto hastalığı vesaire gibi. O zaman da burada E'deki gibi bir görüntü oluyor. Buna bakarak tiroidin çalışması, fonksiyonuyla ilgili bilgi sahibi oluyoruz. Evet, bir de tiroid bezinin yokluğundan bahsetmiştik. Yani doğduk, tiroid bezimiz yok, doğuştan yok. Bu olabilen bir şey. Yani konjenital olarak iyot, konjenital olarak tiroid bezinin olmaması ya da tiroid bezimizin konjenital olarak doğuştan çalışmaması gibi bir durum olabilir. Ya da işte iyot eksikliği, doğuştan itibaren iyot alınamayan, iyot eksikliği olan hastalar olabilir. Evet, mesela bu resme bakalım. Burada mesela doğuştan iyot problemi olan, tiroid fonksiyonları doğuştan itibaren bozuk olan 1900 kaçtı bunu hatırlayamadım. Belki şuraya bir notlarıma bakalım. 1819 sanırım, yanlış hatırlamıyorsam 1819 yılından bir görüntü. İşte kretenizm deniyor. Yani işte ilk videolarımı izlediyseniz onu izlemenizi tavsiye ederim. Tiroid ne yapıyordu? İşte beyin gelişimini, mental gelişimini de destekliyordu. Eğer bir çocuğun doğuştan itibaren tiroid problemi varsa ne olacaktır? Beyin gelişimi ve vücut gelişimi de, yani kasları, işte kemikleri, bütün gelişimi aksayacaktır. Beyin gelişimi de dahil zeka geriliği olacaktır. İşte buna işte biz kretenizm diyoruz. İşte konjenital Tiroid hastalığı diyoruz. Bir zeka geriliğini andıran bir bakış, böyle kocaman bir dil. Burada gördüğünüz gibi ağız açık, işte bir göbek var, aşırı bir kilo. Birçok problem bir arada geliyor. Burada zaten hasta bir çocuk olduğunu bu çocuğa bakarak zaten anlayabiliyoruz. Bunu tabii sintigrafide bunu da anlayabiliriz. Çünkü sintigrafi yaptığımız zaman tiroid bezlerinin çalışmadığını, fonksiyon göstermediğini vesaire, iyot problemi olduğunu ya da çalışmasıyla ilgili problem olduğunu ya da bezin olmadığını vesaire anlayabiliyoruz. Tiroid sintigrafisi böyle bir bilgi de veriyor bize. Çok gerekli olduğu zaman, nadir de olsa çok nadir durumlarda bunu bu amaçla da kullanabiliyoruz. Evet, tiroid bezlerimizle ilgili, görüntüleme ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımızı da belirtelim. Bizi Instagram'dan Uzman Radyoloji kanalından takip edebilirsiniz. Bunun dışında Spotify'da Doktor Metin Çevener'le Sağlık ve Kültür kanalımızı takip edebilirsiniz. Bu videoların ses kayıtları orada oluyor. Eğer bizi izleyemiyorsanız dinleyebilirsiniz. Bu şekilde de bizden haberdar olabilirsiniz. Yine Uzman Radyoloji Facebook adresimizden bizi takip edebilirsiniz. Twitter'dan takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. <laughs> Abone butonuna basabilirsiniz. Kedi videoları izlemek yerine bizim videolarımızı izleyebilirsiniz diyoruz. Kapatıyoruz. Bu da böyle bir video oldu. 9. videoda, bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bakalım 9. videomuz neydi? Tiroid kanseri. O tiroid nodülü. Evet, güzel konulara giriyoruz. Tiroid bezimizle ilgili videolarımız hızla devam edecek. Haftada 2 video yapmaya çalışıyoruz. Hafta içi olan videolarımız daha light konular, daha light tırnak arasında konular ve daha yine bizimle yine bizim konularımız tabii ilgilendiğimiz konular ve daha nispeten daha az yorucu konular olacak. Hafta sonu daha teknik videolar yapıyor oluyoruz. Artık böyle başladık, böyle devam edeceğiz bu kış. Evet. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.